Arkadaşlar merhaba. Bugün Kafa Topu 2 oynuyoruz. Hemen oyunumuza başlayalım. Kabul et. Kabul et. Hızlıca arkadaşlar oyunumuz yükleniyor. Karakter hazırlanıyormuş. 100 olana kadar bekliyoruz. Tamam. Oo. Ödülünü al. Aldık. Şöyle şuna basalım. Ücretsiz hemen. Bekle oynayacağım. Ama ben şunları pro oyuncu. Abi. Hediye gelmiş bize. Çok iyi. 10 tane. Tamam. Diğerini açalım. Burası bayağı uzun sürecek. Değerli kullanılabilir. Tamam. Abi. Karakter nadir şeyi paketi. İnşallah bir tane daha çıkar. Sıradan paket 15 tane. Oha 15 tane. Şut. Biri de tam olmadı. Hemen oynayalım. B. Dondurma çok iyi. Abi. Hayır. Arkadaşlar ben videoyu izleyip hemen geri geliyorum. Arkadaşlar videoyu izledim. Devam etmek istiyorum. Bu üçünü. Evet. Ne? Görün. Aa, yeter be, çık. Bütün hepsini ama kaybettim. Abi çok sinir bozdu lan bu. Çok sinir bozdu. Git şunu. Hayır alamıyoruz. Oğlum çık, hemen oynamak istiyorum ben.
Oğlum. Lan biz oyuna başlayamıyoruz ha. Maça başla. Sonunda 3 dakikadır bir şeylerle uğraşıyoruz. <coughs>
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. Ve karşılaşma başladı.
Keltoşum ben.
Maç golle başladı. Ayağının içiyle vurdu. Maç şimdi 2-0.
Arkadaşlar hiç konuşmayacağım. Sesini 100 yapacağım.
Havadan vurdu. Çivi gibi çaktı. Gol, gol, top filelerde. Kaleye baktı ve şut çıkardı. O kadar kolay değil dedi. Bir kafa ve gol. Çekişme had safhada. Golü üstten arıyor.
<laughs>
Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti.
Abi abi abi.
Direk. Mükemmel bir kafa. Süper güç. Sub-Zero misali buzlandı. Anlaşılan oyun. Gol. Top ağlarla buluş. Büyük kafa kullandı ve şimdi saldırıyor. Ve gol.
Kendi kalesine.
Büyük kafayla büyük bir gol. Ve son 45 saniyenin içerisine girdik. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Kendi ceza alanına yakın oynuyor.
Abi abi abi.
Hiç riske girmiyor. Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Gol.
Yok böyle bir gol.
Yes be.
Goller arka arkaya geldi. Fark kapanacak gibi görünüyor. Maçın son 30 saniyesi.
Atla.
Önce rakibini durdurup sonra golü arıyor.
Aha.
Bu nasıl gol kendi alıp bu maç çok konuşulur.
Ve yes be. Kazanacağız berabere.
Herkes şaşkın.
Allah kahretsin.
Durum 6-5. Güzel şut.
Hı. Son anda attım.
Emniyete söyleyin, kimse emniyette değil. Her an her şey olabilir. Kontrollü oynuyor ve hata yapmak istemiyor. Maçta son 5 saniye.
Keşke dondurabilsem. Ya bir git ya.
Maç sona erdi.
Abi arkadaşlar çok iyi geçti maç. Çok iyi geçti. Abi reklam niye veriyorsun? Ne güzel oynuyorduk.
Zor mücadele bitti. Özel güçler maçın skorunu belirledi.
Doğru söylüyor. Zordu biraz. Rakibim erkek çıktı. Bir tane kadın çıkmadı.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar.
Teşekkürler.
Zamanlaması iyi olan vuracak. Ve işte ilk gol. Şansını üst taraftan deniyor.
<laughs>
Kalede çok bekliyor. Hakem uyarabilir.
Oyun kaldığı yerde maç 2-0.
Abi. Lan.
Ceza sahasına doğru.
Lan şurada video çekiyorum. Lütfen bir gol atayım.
Gol! Çift gol. Oyuncu donduruldu. Hızlı ayak hareketleriyle rakibini Allah'ım gol!
Aha bana vuruyor.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Buz kesti. Buzlama kullanıldı. Aman al, büyük kafa kullandı.
Abi niye? Oyunun interneti az çekiyor.
Maç yeniden başlıyor sayın seyirciler. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Artık kalan son 45 saniye.
Ya kalene gitme, hile yapıyorsun.
Kale önünde çok beklerse sarı kart görecek. Bakalım buradan hakem sarı kartı kafayla attı.
Yes inşallah.
Gol! Gol kafayla.
Aha kendi.
Ayağının içiyle vurdu.
Ne oldu?
Fileleri havalandırdı. Kaleye baktı ve şut çıkar.
Artık.
Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Maçta yavaş yavaş son. Yok böyle bir gol.
Yeter lan yeter, oynamak istemiyorum.
Havadan vurdu. İşte gol. İşte gol. Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Yeter lan.
Güzel şut.
Abi kendi kaleme gol attım.
Maalesef kendi kalesine gol attı.
Yuh. Öyle mi?
Sürekli 90'ı görüyor.
Bak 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 neler yazıyor.
Meşin yuvarlak direğe takıldı. Kafa vuruşuyla gol geldi. Maçın bitimine 10 saniye kaldı. Yukarıdan gol peşinde. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Ceza sahasına doğru son saniyeler.
Şöyle etiketler atalım ona. Bak gülüyor gülüyor.
Hakem son düdüğü çaldı.
<laughs> Abi bu oyun çok sinir bozucu. <laughs> Böyle güzel oyun görmedim hayatımda. Bir de insanı böyle geriyor.
Galip oyuncu bugün günündeydi. Golleri arka arkaya dizdi.
İnsanı geriyor. Aha kadın çıktı.
Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor. Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı. İyi vurursa gol olur.
Ve gol.
İlk gol çok hızlı geldi.
Denenenen.
Yukarıdan gol peşinde.
Oyuncular niye hep yukarıdan atıyor?
Ve top ağlarda. Oyuncu dondu. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Ceza sahasına doğru.
<laughs>
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Şansını kafayla denedi.
Ben atacağım, ben atacağım. Seni döverim kadın, seni döverim.
Mükemmel bir kafa golü.
Dış dış.
Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Maç aniden büyük kafa kullandı.
Ha ha. Ne ha ha yap.
Kafasıyla vurdu. Golü üstten arıyor. Rakibi sahasına bekliyor. Direğe çarptı.
Ne oldu oğlum, öğren de gel.
Süper bir gol. Topun kontrolü tamamen onda. Maçı yarıladık. Bu maçın skor 4-3. Beraberlik için baskı var. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Çok fazla savunmada kalıyor. Yerden bir şut.
Sonra da beni fake'e getiriyor.
Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Allah ne verdiyse savunuyor. Kafayla topu uzaklaştırdı. Bu kez kafayla gol geldi.
<laughs>
Havadan vurdu.
Bir de öğren de gel diyor.
Müthiş karşıladı. Kafa vuruşuyla gol geldi. Havadan vuruş.
Oğlum ben seni donduracağım lan.
Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı. Kafayla şut çıkardı. İşte bu kadar.
Gerizekalı bir gol atamadı.
İyi vurursa gol olur. Maçta son 5 saniye. Düdükle birlikte maç bitiyor.
O ne biçim duruştu? Yine PUBG Mobile reklamı.
Adeta gole doyduk ve seyir zevki yüksek bir maç oynandı.
O ne ya? Arkadaşlar belki bu 20 dakika sürebilir video. Oo, gözlerine bak. Vampir.
Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor.
3 harfliye benziyor. Anladınız siz.
Ve maç başladı. İlk gol geldi.
Man.
Süper gücünü erken kullandı. Direkt geçit vermiyor. Kendi kalesini yokluyor. Maç şimdi 2-0.
Bak beni sinir etme.
Sürekli 90'ı görüyor. Oyuncu buz kesti.
Piu.
Buz parçalandı.
Hayır, hayır.
Direkt. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor.
Savaş, savaş.
Top ağlarda ve gol.
Oğlum ben seni dövüşüyorum lan.
Havadan vuruş.
Lan beni sinir ediyor lan.
Topu kendi direğine çarptırıyor.
Bir de Türk ha. Baksanız arkadaşlar.
Kafasıyla topu kafayla attı.
<laughs>
Gol! Gol kafayla.
Korkak.
Kendi kalesine attı ve bunlar nasıl goller sayın seyirciler.
Ben abi beni
Oyuncular süper güçleri tükettiler.
arkadaşlar yorumlara noob yazmayın.
İyi vurdu.
Kolu bozukmuş ha onun.
Direkten döndü. Maçı yarıladık. Hakemlik karşılık. O nasıl bir şut?
Döverim seni.
Yukarıdan gol peşinde. Gol!
<laughs> Sinirimi bozdum, ben çıkacağım. Küfür etmeyeyim ama hep o kazanıyor. Umurumda değil, bana ne. Dur. Vay para. Para harcamadan bedava şeyler alabiliyorum.
Görünmezlik. Evet, ben bunu alırım. Şunları silebiliyor mu? Değiştir bununla. Süper güç. Ne? Abi çok güzel. He. Diyor ki sen illa 7. seviyeye geç diyor. Bir görünmez olalım, onu bir şaşırtalım. O desin, aa bu nerede? Heh. Oyna. Sonra oyna. Arkadaşlar bu oyunu beğendiyseniz Play Store'a Kafa Topu 2 yazıp indirebilirsiniz. Açıklamaya link bırakmayı ben bilmiyorum. O yüzden bırakamıyorum. Bu arada oyundaki herkes şey ya, Türk.
Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor. Süper güçle erken gol atıp rakibini şaşırtmaya çalışıyor.
Merhaba.
Maç golle başladı. Kale büyüdü.
Oha!
Rakibini şaşırtabilecek mi?
Ne kadar şeydi lan o.
Durum 1-1.
Dur. 2 saniyelik bir şeydi.
Yağıyor. Havadan vurdu.
Oğlum o beni şaşırttı lan.
Dans eder gibi hareketler yapmaya başladı.
<laughs> Dış dış.
Şansını skor 2-1.
Birbirimize giriyoruz.
İyi vurursa gol olur. Topa vuracak mı, vurmayacak mı?
Hayır, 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 hayır.
Oyun kurmanın gol peşinde.
Ha piç beni şaşırtıyor. <laughs>
Topu sürerek oyun kuruyor.
Oh böyle patla seni, böyle öldürürüm.
Driblinglerle homurdanmalar başladı.
Kendi kalene gol attırırım. Böyle insanı.
Ayağının içiyle vurdu.
Böyle kazandırırlar.
Ağlarda çekişme had safhada. Maç 3-3.
Aa, düş düş. Bak kalende durma ha.
Doğru vurdu ve son 45 saniyenin içerisine girdik.
Hakem inşallah sana sarı kart, kırmızı kart verir.
Bu maçın sonucu son saniye golleri belirleyecek.
Ha! İkimiz de kalede. Çok durduk.
Gol geldi.
<laughs>
Gol geldi. Fark 1. Bakalım beraberlik golü gelecek. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi?
Ne?
Büyük top kullanıldı. Gol mü? Hayır.
Gol. Artist.
Gol. Maçta son düzlüğe girildi. Yok böyle bir gol.
Artist.
Sürekli 90'ı görüyor. Top dağlara taşlara gitti.
Top dağları taşlara gitti. O ne biçim kelime? Hakem ne biçim kelimeler?
Havadan vurdu.
Abi, abi. Kurtarırız oğlum.
Bu kez kafayla gol geldi.
<laughs> Seni öldürürüm adam. Kal lan şeyinde.
Beraberliği süper güçlerle bozacak. Örümcek ağlarını temizledi.
Korkak. 7 saniyemiz var. Aha aha kolu bozuldu.
Hızlı ayak hareketleriyle rakibini şaşırtmaya çalışıyor.
Vallahi kolu bozuldu. İnşallah gol atamaz. Ve kazandım arkadaşlar.
90 saniye
Sonunda kazandım.
çok ortada bir maçtı ve maçın skorunu hatalar belirledi.
6. Ay 4. Ne? 4. olduk.
Ay, dur. Sesini sıfır yapalım. Arkadaşlar, video burada bitmedi. Sadece söyleyeceklerim var. Arkadaşlar, ne oyun istiyorsanız onu yorumlara yazın. Ve ben oyunu çekeyim. Ve bu videoya 10 beğeni gelirse PUBG Mobile çekeceğim. Bir de arkadaşlar, o GTA 5 birinci bölümüne böyle bir 15 like gelirse ben şey yapacağım. Devamını çekeceğim. Şu an çekmedim. Yorumlara yazan olursa abi niye çekmedin niye? Arkadaşlar 15 beğeni gelmedi. Tahmini eşleşme süresi. Bak şöyle.
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor.
Öğren de gel. <laughs>
Top orta sahaya indi ve mücadele başladı. Çok hızlı.
Oha yani yuh. Saniyesinde he?
Rakibini gizlenerek şaşırtmaya çalışıyor. Top
O beni görebiliyor muydu?
rakibi sahasına bekliyor.
Dış.
Top direği yaladı.
Ne dedi o?
İyi vurdu.
Duymadım hakemi.
Gol. Havadan vurdu. Direğe çarptı. Kendi sahasında rakibin hata yapmak bu golü adeta rakibine hediye etti.
Hu hu.
Ve gol!
Öğren de gel kardeş.
Şansını kafayla denedi. Maç şimdi 3-2. İyi vurdu. Artık kalan son 45 saniye. Fark çok değil. Rakip hala tam 90'a taktı.
Vay.
Her iki oyuncu da kazanmak istiyor.
<laughs> Seni öldürürüm oğlum, seni öldürürüm.
Skor Kale direği kullandı.
Abi abi. Ne oluyor?
Yukarıdan gol peşinde. Maçta yavaş yavaş sonlara
Ehe, kolunu bozdum onun.
Direkten sekiyor. Hakem uyarabilir. Çok fazla kendi sahasında zaman geçiriyor. Kafa vuruşuyla gol geldi.
Ehe. Onu böyle öldürürler, döverler.
Bu direğin Top ağlarla buluştu.
Böyle gol girer.
Ayağının içiyle vurdu.
Ya ben biliyorum yukarıdan atacağını. Her oyuncu yukarıdan atıyor.
Bakalım son saniyeler bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Süper bir gol.
<laughs> Yeter yeter.
Güzel şut.
<clears throat> O girmeyecek benim kaleme, girmeyecek. Ben çıkıyorum. Oh. Ben çıkıyorum kardeşim, çıkıyorum. Ödülümü alıyorum ben. 15 tane. Dur dur. Oo, Ronnie. Ronnie'yi yükselttik. Ödülümüzü alalım. Paramız 38.000. K, 8K.
Ücretsiz paket. Ne bu? Boost top. Şeyimiz var. Takviye 2, 2 kat. Oha. Ben 5 aldıysam 10'a mı katlıyor? 2 kat puan. 3. 6 kat puan. Yuh. 3 ekstra güç. Yok, bunlara gerek yok. Elması salla. Elmas kazan. Arkadaşını davet et. İstemeyiz. Kardeş. İki tane bize kart çıkmış. Evet bak. Şimdi. Video yarım dakika sürdü. 20 dakika sürdü. Şunu da açalım arkadaşlar. Sonra şey yapalım. Bir tane daha oynayalım orada videoyu. Yok istemeyiz. Orada videoyu bitirelim. Ya bir git boş şeyler. Şimdi aç. Oha, mega paket 800. Ben de 800 vereceğim ya. Seç. Ben niye bununla oynuyorum? Seç. Ben bununla ya da bununla. Seçildi. Envanter. O baya bir şey gelmiş. Yuh. Gerek yok. Git. Bilmiyorum. Kimseye eklemeyeceğim ben ya da. Tamam, baya uğraştık. Maçı başladı. Aa, bir tane hakkımız kaldı. Elektriğimiz bitti. Oyunda elektriğimiz bir tane kaldı.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar.
Aa, ikimiz aynıyız.
Düdük süper gücünü erken kullandı.
Aa oğlum ben şaşırırım hangisi benim diye.
İyi bir vuruş gelmedi. Havadan vurdu. Nereye gitti bu oyuncu? Direğe çık. Gol! Direkten gol geldi.
Halalala. <laughs>
Güzel bir gol.
Bir de artistik işareti atıyor.
Havadan vurdu. Rakibinin üstüne gelmesini bekliyor.
Öğren de gel sana atayım mı?
Çivi gibi çaktı.
Sürekli 90'ı görüyor. Güzel bir kafa vuruşu. Kendi kalesini yokluyor. Kale önünde savunma yapıyor.
<laughs> Abi çüş, böyle fake beklemedim.
Akıl dolu bir vuruş. İyi vurursa gol olur.
Bir de ağlama işareti atıyor.
Geldi.
Şu an video çekiyorum, beni sinirlendirme bak.
Kaleden uzaklaştığı için durum
Oğlum seni öldürürüm lan, fake'e bak. Tövbe estağfurullah.
havadan vurdu. 45 saniyeyi geride bıraktık. Her şey henüz vurdu ve gol.
Ne?
İki oyuncu donduruldu.
Bak bak bak.
İşte gol. İşte gol.
Abi ben buna küfür etmeyeyim de ne yapayım?
Üstten gol peşinde.
Ben buna küfür etmeyeyim de ne yapayım?
Fark bir. Bakalım beraberlik golü gelecek mi? Maçın bitmesine 30 saniye kaldı.
Seni döveceğim oğlum, seni döveceğim ben. Çok sinirlendim sana.
Sahada resmen şov yapıyor.
Gel lan, seni dövmeden ben o oyunu bitirmem. Ben seni bir kere döveceğim.
Yapamadığını kendi kalesine yaptı.
Ha böyle döverim seni.
Golü üstten arıyor. Top ağlarla buluştu.
Allah belanı vermesin. Bana bela okutacak.
Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Havadan vur, kafayla attı. Gol!
Öğren de gel, onu biraz sinirlendirelim.
Gol kafayla. Şut çeker gibi yapıp rakibini arkaya zorluyor. Top ağlarda. Maçta son 10 saniye.
Artistliğin sana kalsın.
Sürekli 90'ı görüyor. Son saniyeler. Hakem son düdüğü çaldı.
Maç bitti. Maçımız bitti arkadaşlar. Şuradan çıkayım ben. Sonra videoyu kapatalım. Lan hadi lan. Arkadaşlar videomuz bu kadar da beğendiyseniz abone olun, like atın. Ve görüşürüz demeden önce o GTA 5'e arkadaşlar 15 beğeni gelirse ikinci bölümü gelecekti. Yani sonunu getireceğim GTA 5'in sonuna kadar sizinle oynayacağım. Videoyu alacağım. Ve bay bay. Arkadaşlar ben
Çok gollü bir maçı geride bıraktık.
bu videoya 15 beğeni gelirse baya güzel PUBG Mobile videoları çekeceğim.
Taraftar gole doydu.
Minecraft çekeceğim. Bay bay.